Ben de başlattım bir anda.
Nereye gidiyoruz şimdi? Kanalizasyon. Devam. Devam ki.
Gidiyoruz gidiyoruz.
Yollu ölme keyfi.
Abi yaşanır yaşanır, sıkıntı yok ki.
Ben kendimi şu an bayağı tehlikeli hissediyorum ama bu tehlike düşmanı görene kadar değil mi?
Öyle öyle.
Ben aldım, kutudan çıktı.
Bir anda he.
Ha, bir de pompalı tüfek taret.
Bir anda adamlara base vermedim mi peki ya?
Şeyden çıktı kanki ya. Oradan.
Oradan. Şimdi adamlar bizi şöyle karanlıkta beklemiyor mu? Onunla böyle bak böyle.
<laughs> Lazerli bir şekilde değil mi? Tam kapının girişinde.
He. Çok epik olmaz mı?
Öyle bir şey olursa çığlık atar altı F dördü çekerim.
<laughs>
Tolga suyun var mı canım benim?
Hayır.
Hayret, ilk defa yanında su varilin yok.
Suyum yok. Çünkü base'de yok. Base'de olsa dızlardım koyardım üstüme.
Ee, şu ana kadar düşmanlara kaç tane su varili verdin?
Çok tane çok tane. Adamlar benden almıştır he bayağı. Bir şey diyeyim mi? Plastiğin kralı ben oldum he. Ah!
Aa, adam var, adam var. Sıkayım mı?
Buradan yetiş yetişemez buradan. Yakınlaşalım gizlice. Öğütücüye gitti bak.
Vurdum.
Adam içeri girdi. Keşke yakınlaşsaydık.
Vurdum ama iki tane.
Mes eee, şeyin silahın mesafesi düşük.
Cover al, cover al, spreyleyecek.
Aa, roket attı. Yanıyorum. Sıktın mı?
Tam orada sağda köşedeydi. Dikkat et.
Yok.
Tam düşmüş adam.
Düşmüş mü?
Hı hı.
Sen mi vurdun ben mi vurdum?
Bilmiyorum, vurduk işte.
Şurada eritme yapmasa mıydım iki saniye? Neyse çıkışta yaparız.
Gel gel, boş ver boş ver.
Neredesin sen?
O aşağıda deliğe gidiyorum.
Peki bir anda...
Yüksekten atla.
Aa!
Nerede?
Göremedim. Koşuyorum yanına. Yukarıdan bir yerden bakacak o bu arada.
Aynen aynen.
İstiyorsan biz deliğe girelim, delikte bekleyelim. Ama avantajsız olur muyuz?
Deliğe, deliğe girerken vurur bizi.
Arkaya ben bakıyorum, orası sen de tamam.
Rushlayayım mı deliği bende?
Bekle, canım da olsun. Canım yarı şu an.
Şeyin yok mu? Cam basma zımbırtı.
Bastım bastım ondan. Doluyor işte. Kit fulluyor şu an canımı. Ama onu temizlemezsek çıkışımız da bekleyecek bu arada. Nasıl yapalım?
Alo.
Bir dakika.
Dur Alperay.
Giriyorum ben deliğe.
Gir. Ah! Üste üste üste.
Aynen aynen. Düştüm ben delikteyim. Gelme.
Sıktım. Dikkat et.
Dü- düşürdü beni. Ben düşmüş haldeyim.
Canı yok.
Dikkat et, ben düşmüş haldeyim.
Beni de düşürdü. Birisi molotof atıyor.
Nereye?
Büyük base'e. Büyük base'e girmişler bu arada. He. Kapısı açık büyük base'in.
Atmışlar ha.
Ve şu anda önümde hurdalığa giden bir tane adam var. Öldüremiyorum onu.
Silah yok değil mi?
Aha. Ya silahım var ama şey olarak silahım yok. Uzağa vuracak silahım yok. Öyle söyleyeyim.
Hı.
Neyse tam girişte öldürürüm onu, sıkıntı yok. Buradalık kasa kasa gidiyor zaten. Burada şey gibi.
Giremiyor yavaş yavaş vurdular.
Tüm map'i gezdim mübarek. Gelebileyim artık eve ya.
Bir şey de yarım saatte zor içiyor suyu. Şu varil daha iyi lan.
Aynen, varil her türlü daha iyi.
Öldürdüm bu arada adamı.
Güzel. Videos, videodasın değil mi sen öldürürken?
Hı hı.
Güzel. İçerik ha?
Öyle öyle. Drone'lu bir adam var.
Sen kimsin kardeşim? <laughs> Drone'lu adam mı?
He. Drone işte adam demek değil mi?
Yani adam drone'u base'inden kullanıyordur ama.
Umut abi gelebiliyor musun?
Kanka hurdalığa doğru geliyorum şu an. Başım mı dertte?
Hı hı. Hem de fena.
Çok mu kalabalık?
İki.
Öldürecek bir şeyim yok desem inanır mısın?
Duacı ol yeter be o zaman.
Ya öyle bir bakmaya geliyorum ama. Olur değil mi?
Hı hı. Ama konum alabilsem konum alamıyorum şu an ya. Her taraf açık ya şeyde. Aldım konum. Adamlara bakmaya çalışıyorum. Adamlar yok. Kaçtılar Umut abi. Neyse şunu sonra öğütürüm. Burada birine kıymışlar.
Birader.
Yeşil kart yok.
Almışlardır.
Ama bu iyiymiş he baya. Değil mi?
Getiriyorum ben arabayı.
O arabanın arkası yapılıyor diye biliyorum. Full zırhlı yapılıyor.
Bu mu?
Evet.
Ben sıkıştırdım arabayı, daha çıkmaz o buradan.
<laughs> Sıkıştı.
Geri gelebilirsin abi tamir ettikten sonra bence.
İttiriyorum ittiriyorum.
Dur be.
Kırılıyor kırılıyor sakin.
Oğlum motoru onarsan orası tamamdı zaten.
Dur bir geçeyim ama beni itiyorsunuz.
Tamam tamam, garaja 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 açın.
Arkana arkana bineceksin. Heh.
Binemedim. Abi hareket edince binilmiyor. Heh.
Bin hadi çabuk bin.
Bindim bindim.
Base hangi tarafta göremiyorum ki önümü araba.
Sağda sağda.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Hiçbir şey gözükmüyor araçta.
Solda. Sol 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 sol. Açıyorum kapıyı. <laughs> O kurtarmaz bu arada ya. Kurtarır mı? Kurtardı valla.
Her şey kırılıyor, bir şey oluyor ama.
<laughs> Araba çok saçma. Krankını bir yenileyim şunu. Sonları da yenile. Yeni bu işte.
Şimdi bunu efsaneye çevireceğiz değil mi?
Ee, modifikasyon yapabiliyoruz.
Ben de bunu şey...
Hadi modifiye edelim. Bir de kilit taksanıza buna.
Alper.
Heh.
Buna bir tane buji, bir tane de piston ve bir çividen daha yapman lazım.
Ne?
Bir de kilit yap.
Bir, bir bak malzemesine. Gel be.
Yüksek seviyeleri mi yapayım diyorsun?
Aha, yüksek seviyelerini yap ya, dandiklerini kullanma. Şu garajı kapatın oğlum, baskına uğrayacağız ama.
Bir de kilit, bir de kilit. Bir de kilit, bir de kilit.
Diğer arabayı da getireyim mi buraya?
Bir anda ama o çok kötü ya.
Oğlum olmasın bir arabamız daha ya.
Olsun mu?
Ben bir gideyim bakayım bunu da, onu da alayım. Bunun modifiye kısmını yapmak için araç rampasıyla bir zımbırtı. Aa, balon düşmüş lan yanımıza.
Adam gelmiş olabilir, dikkat. Veya spawn oldu o balon.
Burada iki gündür ilk defa balon gördüm ben.
Nerede? Sen nereden gördün bunu? Bende yok.
Hemen şurada oğlum, base'in yanında işte.
He. Balon çok saçma.
Yok mu bu? Lan üç dört araba konvoyu yapmadık mı?
Bir anda ya.
Hadi bir challenge yapalım. Oyundaki bütün araçları bizim base'in oraya götürelim.
Hayda.
Çok istemiyorum.
Bir anda bir anda.
Çivi yok çivi.
Bu da mı ikişer ikişer istiyor?
Abi şu araba kaldırma yaptın ya sen. Umut abi.
Ben şunlara bakıyorum, bir çivi bulacağım.
Umut abi.
Efendim.
Araba kaldırma şeyi öğrendin ya sen.
Hı hı.
Onu koysana, arabayı şey yapayım, modifiye edeyim. İki tane şey baktım.
Kim sıktı?
Ben sıktım.
Oğlum ateş etme, dikkat toplama ya.
Ama geyik beni vur diye yalvardı bana ya. Ne yapayım?
Bak şimdi bak Tolga dinle. Kirbiyer hadi bakayım.
Hayda. Adam mı vurdun?
Artık yok öyle bir adam. Sağ olsun kardeşim çivi getirmiş bana.
Hayda.
Ah be. Adam bu arada iyi şey toplamış ya. Şu muşambaları al.
Alamıyorum, yerim yok. Sen al.
Aldım ben. Umut abi.
Ah!
Mi?
Bekle. Buradan gösterme, hayır kapıyı şey yapmayacağım. Yukarıdan vuracağım. Şey yapma, gösterme kendini.
Aa, bakıyor, direkt bakıyor.
Gösterme o yüzden.
Yoklu adam. Aa.